Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çocuklar zar atacak arkadaşlar. En düşük zarı atan bir Doritos Risk yiyecek arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak Hüseyin başlıyor. Hüseyin zarını atabilirsin.
İnşallah bir gelmez benim için.
iki geldi. iki gelmez dedi ve iki geldi.
Ya sinirim
Şimdi
İnşallah bana bir gelir.
bozuldu. Dört.
işte dört geldi. Halime'ye ne geliyor?
Ben ya baba
Bu tur Hüseyin yiyor arkadaşlar. Evet.
aldım.
Acı mı?
Hayır.
Acı değil mi?
Değil.
Tamam, bitir onu. İkinci tura geçelim hemen. Arkadaşlar ikinci turla karşınızda şimdi tekrardan Hüseyin zarını atıyor. Hüseyin. Hüseyin'e kaç geliyor? Hüseyin'e altı geldi.
Okey be.
Evet. İşrak.
Bu bir, bu bir mucize.
İşrak'a da altı geldi.
Altı. Altı altı. Beş.
beş geldi. Bir puan da arkadaşlar. Halime yiyor. Halime.
Nasıl yiyeceğim?
Hadi ye bakalım, ye ye.
Acılı mı?
<laughs>
Galiba acılı arkadaşlar. Halime konuşamıyor. Evet, şimdi üçüncü turla birazdan karşınızda olacağız. Arkadaşlar üçüncü turla karşınızdayız. Hüseyin tekrardan zarını atıyor. Hüseyin'e bir geldi. Evet. İşrak atıyor. İşrak'a ne geldi?
Beş.
İşrak'a beş geldi.
Beş.
Halime'ye ne geliyor?
Dört.
dört geldi.
Allah şükür.
Yeniden Hüseyin yiyor arkadaşlar.
Aa.
Bakalım acılı gelecek mi?
Evet.
Acılı mı? Değil mi? Evet, Hüseyin tekrardan kurtuldu arkadaşlar.
Of baba.
Dördüncü turla birazdan karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, dördüncü turla karşınızda şimdi ilk olarak Hüseyin atacak. Hüseyin at zarını. Hüseyin'e altı geldi. İşrak'a ne geliyor?
Kimse kurtulamaz.
Hadi. Ay. Atamamışım.
İşrak'a üç geldi.
Üç.
Hayır.
Yeah.
Ablamı.
Üç, üç.
Evet, ikiniz yiyorsunuz.
Aa, şey.
Evet, şimdi alın.
Ee,
Acılı mı? İşrak acılı mı seninki? İşrak şu an test yapıyor. Değil mi? Acılı değil mi? Halime seninki? Evet, ikisine de acısı geldi. Şimdi beşinci turla birazdan karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci turla karşınızdayız. Şimdi ilk olarak Hüseyin tekrardan atacak. Hüseyin at zarını.
Hop. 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 Mop.
dört geldi. İşrak sen at.
Bir.
bir geldi. İşrak kesin olarak yiyor arkadaşlar. dört geldi ve İşrak yiyor arkadaşlar.
Oo, dın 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 dın.
İşrak'a bakalım.
No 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 no. No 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 no.
Düşmesin.
Acılı mı? Acılı galiba.
Acı.
Acı mı? Evet arkadaşlar. İşrak acı geliyor.
Çok acı.
Çok mu acı?
Evet.
Maalesef su veremiyoruz ama.
Yazık.
Arkadaşlar altıncı turla birazdan karşınızdayız. Evet arkadaşlar, altıncı turla karşınızdayız. Şimdi Hüseyin zarını atabilirsin.
Zar mar mara mara mara.
Ne geliyor? Hüseyin'e beş geldi.
Ya okey ya. Bunda ben okeyim.
Okey. Ay, beş.
Beş.
Ona da beş geldi. Halime'ye ne gelecek?
İki.
Halime yiyor arkadaşlar.
Yeah.
Halime'ye bakalım.
Ya Allah korusun.
Hadi ye bakalım.
Acı mı? Değil. O zaman birazdan yedinci turla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şimdi yedinci turla karşınızdayız. Şimdi Hüseyin at zarına bakalım.
Çiki çiki baba hani hani baba.
Ne gel? altı geldi.
O bana.
Oo.
Göster bakalım.
Beş.
Beş.
İşra beş geldi.
Ben burada hep kazanıyorum.
Beş.
Bir.
Bir.
Halime tekrardan yiyor arkadaşlar.
Aa.
Evet, Halime'ye bakalım.
Arkadaşlar yeter ya bu kadarcık ya. Hep ben birazcık yiyorum. Ay yanıyorum.
Acı mı? Acı mı?
Yerimde duramıyorum.
Evet arkadaşlar.
Acı.
Su veremiyoruz maalesef. Kusura bakma. Arkadaşlar birazdan sekizinci turla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sekizinci turla karşınızdayız. Şimdi Hüseyin zarını atacak. At bakalım Hüseyin. Hüseyin'e altı geldi.
Altı. Şansıma bak.
Kircikti sen ye.
İşra ne geliyor?
Kircik. İki.
İşra iki geldi.
İki.
Halime sen at.
Altı.
Ve İşrak
İşte
İşte.
yiyor. İşrak'a bakalım.
No.
Ye.
Acı mı?
Acı mı?
Acı.
Acı. Evet. İşrak tekrardan yanıyor arkadaşlar.
Su yok
Evet.
Acı.
maalesef.
Çok mu acı?
Hı, çok acı.
Tamam o zaman. Şimdi birazdan dokuzuncu turla karşınıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuzuncu turla karşınızda şimdi Hüseyin ilk olarak zarını atacak. Hüseyin at bakalım.
İlk olarak.
üç geldi.
Okey, bu iş.
İşrak ne geliyor?
İnşallah ben kazanacağım ve ben hiç almamış olacağım.
Bir.
bir geldi. İşrak kesin olarak tekrardan yiyor ve İşrak tekrardan yiyor arkadaşlar.
Altı.
Hayır.
İşrak'a bakalım.
Şöyle. Zar.
Acı mı?
Acı mı? Değil mi? Emin misin?
Acı değil. Kurtuldum.
O zaman arkadaşlar birazdan onuncu turla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, onuncu turla karşınızdayız. Şimdi ilk olarak Hüseyin at bakalım.
Beş.
beş geldi Hüseyin'e. İşrak'a ne geliyor?
İki.
İşrak'a iki geldi.
Muhtemelen iştah
Halime'ye ne geliyor?
Dört.
dört geldi. Kim yiyor o zaman?
İştah.
İşte.
İşrak yiyor arkadaşlar. İşrak'a bakalım.
Acı mı?
Acı mı İşrak? İyice bir tadına baksın bir dakika.
Acı değil.
<laughs> Acı değil mi? Evet arkadaşlar, böylelikle videonun sonuna geldik. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Evet, çocukların dillerinin son hali. Halime. İşrak seninki. Evet. Hüseyin'de bir şey yok ama İşrak'la Halime'de bayağı mavilik var arkadaşlar. Evet.